Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu Sculpt yani Create Form araçları. Bunun için buradaki mor küpe tıklıyorum. Mor küpe tıkladıktan sonra bir daha bir box'a tıklıyorum ve burada bir box oluşturuyorum. Oluşturduğum zaman bana simetriyi açıp açmayacağımı soruyor. Ben mirror simetriyi açıyorum. Land simetriyi açık olarak bırakıyorum. Şimdi diyelim ki Shift tıklayarak mouse 1'e tıklayalım ve buradaki yüzeyleri seçelim. Otomatikman mirror olduğu için karşısındaki yüzeyleri de seçecektir. Ve ben bunu delete diyorum. Mouse 1'e çift tıklayarak tüm edge loop'unu seçiyorum. Edit form diyorum. Ve artık hafiften manipüle etmeye başlayabilirim. Buradaki kareyi oynatarak veya buradaki noktayı oynatarak büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirim. Pozisyonunu değiştirebilirim. Sol alt tuşuna basılı tutarak yukarı kaldırdığımda gayet yumuşak bir şekilde bunu genişletebilirim. Sağ alt tuşuna basarak bunu kaldırdığımda ise daha keskin bir şekilde bunu genişletebilirim. Gördüğünüz gibi sol alt tuşuna bastığımda daha yumuşak, sağ alt tuşuna bastığımda daha keskin olacak şekilde formu ilerletebiliyorum. OK diyebilirim. Search Toolbox S'ye tıklayabilirim. Fill Hole diyebilirim. Fill Hole dediğimde burada Keep Creases desem keskin bir şekilde birleştirecek. Reduce Star, Fill Star, Collapse gibi değişik seçenekler var. Ben burada Fill Star'ı seçiyorum bilerek. Buradaki noktaların olmaması için. Oraya ben şimdi bazı noktalar eklemek istiyorum. Insert Point diyorum. Birinci noktayı seçiyorum. İkinci noktayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi artık orada tanımlayabileceğim bir edge loop'u yine oluşmuş oldu. Bunu da oynatarak buradaki geometriyi tanımlı hale getirebilirim. Veya küçültebilirim. Tamamen bana kalmış. Bu şekilde bu köşedeki imlece tıkladığımızda düzleştirebiliriz. Bu şekilde açı verebilirim. Burada noktaya tıklayabilirim. Noktaya tıklayıp noktayı uzatabilirim. Bu şekilde bu geometriyi istediğim gibi yapabilirim. Burada önemli bir vereceğim örnek şudur. Eğer böyle tek taraflı seçip de mirror'ın olmasına izin verip böyle alta basarsanız iki ayrışık geometri oluşturacaktır. Ama aynısını yine mirror açıkken iki tarafı seçerek alta basarsanız bütünleşik bir geometri oluşturacaktır. Buna dikkat etmenizi öneririm.
Yine delete deyip böyle bir delik açıp OK deyip fill hole komutuyla yine bu deliği kapatabiliriz. Bu sefer istersem crease'li bırakabilirim. Diyelim ki ben bu crease'lerden sonrasında rahatsız oldum. Uncrease butonuna basıyorum. Uncrease sayesinde burayı tekrar yumuşak hale getirebiliyorum. Yine önceden yaptığımız crease'leri uncrease diyebiliyorum. Bakın, onları yumuşak hale getirebildim. Diyelim ki ben yumuşak olanları crease'lemek istiyorum. Bunun için de crease butonu var. Bu şekilde crease'leyebiliyorum. Hemen bir örneğe geçeceğiz. Bir örnek üstünden daha iyi anlatacağım. Şu body'yi siliyorum. Diş fırçası resmime aktarıyorum. 10 kat büyüsün. Üstten görünüşüne bakıyorum. Böyle bir yer benim için tatmin edicidir. Neredeyse tam ortada. Geliyorum. Bir daha tıklıyorum. Yine diş fırçamı seçiyorum. Yüzeyimi seçiyorum. Büyütüyorum. Yine 10 kat büyüsün diyorum. Gördüğünüz gibi birbiriyle bütünleşik değiller. Bunun için şöyle bir simetriğini alacağım. Üste baksın istiyorum. Şöyle bakacağım. Geleceğim buradan. Aşağı indireceğim. Şu anda diş fırçam çalışmaya hazır. Bu diş fırçasını Create Form araçlarıyla nasıl oluşturacağımızı size step by step göstereceğim. Öncelikli olarak box açıyorum. Alt yüzeyi seçiyorum. Top view'dan bakıyorum. Şöyle uzatıyorum. Şöyle bir şey oluşturuyorum. Ortadan simetrik. Bunu önemli, bunu kontrol edin lütfen. Mirror'ın açık olduğuna ve length simetri olduğuna dikkat edin. OK diyorum. Şimdilik benim için yeterli. Mouse ile çift tıklıyorum. Edit Form diyorum. Birazcık daha şöyle büyük olması gerekecek.
Biraz daha şurada bir yerde olabilir. Şurada bir yerde olması benim için yeterli şimdi. Okey diyorum. Geliyorum, mouse ile çift tıklıyorum, edit form diyorum. Yanlamasına büyütüyorum. Şuradaki yüzeyleri siliyorum şimdilik. Mouse ile çift tıklıyorum. Sol alta basılı tutarak biraz küçültme hareketi yapıyorum. Birazdan büyütebiliriz. Sıkıntı yok. Biraz daha küçültme hareketi yapıyorum. Sol alt basılı olması çok önemli burada. Mouse ile çift tıklıyorum. Bu arada ha tamam. Şöyle bir şeyler. Şöyle bir şeyler şimdilik. Mouse ile çift tıklıyorum. Sol alta basılı tutarken şöyle getiriyorum. Bunu böyle değil de sadece şu eksende küçülteceğim. Biraz yukarı çıkartacağım. Bunu da küçültüyorum. Tam çizime yakın bir yere getirmeye çalışıyorum. Bunu biraz büyütebilirim. Yine de bunu biraz büyütebilirim. Buradaki edge'lerimi seçiyorum. Geliyorum üstüne. Biraz büyütebilirim sanki. Köşelere doğru gitti. Şu an için yeterli benim için. Böylece geri tıklıyorum. Mouse ile çift tıklıyorum. Sol alt basılıyken aşağı indiriyorum. Hafif büyüteceğim. Şurası iyidir. Yine sol alta tıklayacağım. Hafif büyüteceğim. Mantığı anladınız. Şu an için yeterli görünüyor. Bu view'a geliyorum. Şimdi mouse 1'de çift tıklıyorum. Buradan bakacağım. Yukarı kaldırıyorum. Biraz daha genişleyebilirmiş, onu görüyorum. Buna geliyorum. Hafif açı veriyorum. İstediğim noktaya koyuyorum. Şunu biraz daha belki buralara çekebiliriz. Buralara çekebiliriz. Sonrasında bunun açısını tekrar düzeltip, pardon.
Şimdilik bir delete diyeceğim. S diyeceğim. Insert edge diyeceğim. Buraya bir edge ekleyeceğim. Bu edge'i şimdi ileri doğru ittireceğim. Bunu da çok geniş getirdim. Buraya doğru getireceğim. Yani süreci anladınız. 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde edge'leri oynatarak şunlara tıklayabilirim. Noktalara tıkladım. Daha hassas bir şekilde yapmak için şuraya doğru şöyle getirebilirim. Yine bu noktalara tıklayabilirim. Onları da biraz daha bu tarafa doğru götürebilirim. Böyle olursa daha çizgileri doğru yere basacaktır. Bunlara gelebilirim. Biraz aşağı indirebilirim. Burası şu an beni tatmin ediyor. Buna geleceğim. Çift tık. Biraz yukarı getireceğim. Genişlemesi gerekiyor. Genişleteceğim. Genişletebildiğim kadar genişleteceğim. Şu an burası beni tatmin ediyor. Bunu da biraz daha genişletebiliriz. Böyle bir yerler. Böyle bir şey. 3 aşağı 5 yukarı şeklimiz bu. Geleceğim. Tekrar üstten bakacağım. Çok geniş olmuş. Birazcık bu açıdan azaltacağım. Tekrar kontrollerimi yapacağım. Şu an için beni tatmin ediyor. Geleceğim. OK diyeceğim. S fill hole diyeceğim. Olduğu gibi de kapatabilirim. Crease'li olmadan da kapatabilirim. Ama crease'li olduğunda daha kontrollü. Crease'li olarak kapatacağım. Şu an diş fırçamın ana formunu oluşturdum. Finish form diyeceğim. Burada bazı sıkıntılar çıktı. Hemen return diyeceğim. Bu sıkıntılar genel olarak geometri iç içe geçtiği zaman çıkıyor. Bunun önüne geçmek için buraya bir edge atacağım. Şimdi tekrar fill all diyeceğim. Fill style yerine collapse diyeceğim. Şu an hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. O sıkıntıyı bolca yaşayacaksınız. O sıkıntı çıktığı zaman ana nedenin geometrinin birbiri içine girdiğini hatırlayın. Ve geometrinin noktalarıyla oynayarak geometrinin birbiri içine girmeyeceği şekilde olmasını ayarlayın.
Tamamdır. Şimdi şu yukarıdan bir bakacağım. C diyeceğim. Circle kısa komutuyla. Buraya, şimdi bu en üst tarafı olduğu için birazcık daha büyük olacak. Bundan birazcık daha küçük olacak. Başlıkların uç kısımlarını daha doğrusu çizeceğim. Hemen body'mi kapatıyorum. Yeterli bir distorsiyon farkı var bence. Extrude işlemini oluşturuyorum. Burada bu şekilde kesikli olarak da yapabilirim. New body olarak da yapabilirim. New body olarak yaptıktan sonra tekrar kesimi oluşturabileceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Açı olarak da 2 derece falan vereceğim. Şuradan bakıyorum. 16, 15,5 civarı yeterli bir uzunluk. Tamamdır. Şimdi bu new body dedikten sonra geleceğim. Create copy diyeceğim. Üst kısmı tahmin ettiğimden daha büyük oldu. Bunu nasıl ayarlayabilirim? Tekrar geleceğim. Burada edit feature diyeceğim. Verdiğim 2 derece bile fazla olmuş. 1,5 derece bir açı vereceğim veya 1 derece bir açı vereceğim. Şimdilik yeterlidir. Tekrar üstten bakacağım. Daha doğru görünüyor. Tam orta burası. Bunu birazcık daha şu tarafa doğru gönderebilirim. İç içe geçmemesi için çok oldu. Nokta 2, 5. Şu an yeterlidir. Bunları yaptıktan sonra mirror diyeceğim. Body diyeceğim. Mirror eksenimi seçeceğim. Şimdi rectangular pattern yapabilirim. Tam mirror ekseninde şu ortada olmadığı için doğru olmuyor. Şöyle bir şey yapalım. Bunu birazcık daha çok az. Nokta 25 gibi. Eksi nokta 25 gibi uzatalım. Sonra hepsini alalım. Hepsini nokta 1,25 gibi diğer tarafa uzatalım. Tam ortada olsun. Tamamdır. Şimdi mirror işlemini tamamladıktan sonra rectangle pattern oluşturacağım. Body'lerimi seçiyorum. Eksenimi seçiyorum.
Şuraya kadar gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane olacak. Bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi gördüğünüz üzere bunlar çok aşağıda. Bunu nasıl önüne geçeceğiz? Bu body'yi bir kapatıyorum. Press pull diyeceğim. Yukarı doğru gönderiyorum. Body'mi açayım. Canvas'larımı buradan kapatabilirim. Bu arada canvas'larımı her zaman gelip buradan mouse 2'ye çift tıklayarak editleyebilirim. Şimdilik uygun görünüyor. OK diyeceğim. Combine diyeceğim. Body'mi seçeceğim. Diğer body'lerin hepsini seçeceğim. Ve cut diyeceğim. Burada keep tools diyeceğim. Şimdi göreceksiniz ki bu body'ler artık kesikleri de var. Ve tool'lar da tam içeriye geçecek şekilde diş fırçasının zeminine oturuyor. Muhteşem. Bugünkü uygulama dersimiz bu kadardı. Bir sonraki modülde görüşmek üzere.